Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Arya'nın seçtiği hikaye kitaplarından birini okuyacağız, değil mi Arya?
Evet.
Evet, şimdi anneciğim, e, hangisini okumak istersin? Tatlı Bela Poppy mi? Kedi Tırmık mı?
Bu.
Bir saniye, daha bitmedi ama.
Ay.
Tarçın'ın kaybolan avuçları var. Bal kabağı zamanı. Sincap Simi. Pofidik hasta oluyor. Kurbağa Cookie.
Bu.
Hangisini okumak istersin? Arkadaşlarına göster bakalım.
Bu.
Kedi Tırmığı mı seçtin?
Evet.
Tamam. Öncelikle bu kitaplarımızı da kaldıralım. Sonra kedi tırmığımızı okumaya başlayalım. Kenara da koyalım. Evet, ver bakalım. Sonra sen okumak ister misin?
Ne?
Sonra sen okumak ister misin?
Ee, bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Peki tamam. Şimdi o zaman ben okuyayım. Tamam mı?
Tamam.
Evet, Arya'nın seçtiği kitabı okuyoruz. Kedi Tırmık. Sevimli hayvanlarla dolu çiftlikte harika bir gündü. Çiftliğin kedisi Tırmık kendisine koşup oynayacağı bir arkadaş arıyordu. Çok geçmeden salyangoz arkadaşı Gezgin'i gördü. Gezgin kocaman gözleriyle yukarı, tabii ki e, gö- kocaman gözleriyle bir aşağı bir yukarı bakıp ben yavaşım sen hızlısın, birlikte koşamayız ki dedi.
Anne ben bakabilirim.
Tırmık o zaman seninle sonra yavaş oyunlar oynarız dedi ve gezinmeye devam etti. Yatıyor musun? Sabah erken kalktığın için uykun geldi değil mi anneciğim? Hadi kalk bakalım.
Hayır, ben sadece öyle yapıyorum.
Öyle yatıyorsun. Tamam, hikaye kitabımızı okumaya devam edelim o zaman, olur mu?
Olur.
Ama kalksan daha iyi olur istersen.
Ya ben böyle istiyorum.
Öyle değil. Peki tamam, o zaman hikaye kitabımızı okumaya devam edelim. Tırmık birden otlaktaki inek Kibarcık'ı gördü. Birlikte koşup oynayalım mı Kibarcık diye sordu. Kibarcık ağzı dolu olduğu için ko- e, konuşamadı.
Kibarcık.
Kocaman gözlerini bir sağa bir sola çevirdi. Tırmık onun hayır, üzgünüm demek istediğini anladı.
Tamam.
Afiyet olsun dedi ve yoluna devam etti. Bu hayvan hangi hayvan?
Em, İnek.
Mö. Evet.
Tırmık e, çiftliği bekçi köpeği olan Hızlı Pati'yi gördü. O da tıpkı Tırmık gibi koşmayı çok severdi. Hemen yanına gitti.
Ana.
Birlikte e, koşup oynayalım mı Hızlı Pati dedi. Hızlı Pati, şimdi biraz meşgulüm. Sakladığım kemiği arıyorum dedi ve topra- toprağı kazmaya devam etti.
Ben de isteyecektim.
Topr- Sen mi değiştirecektin? Değiştir bakalım. Tırmık uzaktan gıt gıt gıdak. Ses.
Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak.
Evet.
Ana bak, gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak.
Yumurtam sıcak.
Gıdak.
<laughs> Sesini duyunca hemen kümese koştu.
<laughs>
Kırmızı ibikli arkadaşı Tavuk Çıt Çıt'ın yanına gidip merhaba Çıt Çıt, birlikte koşup oynayalım mı diye sordu. Çıt Çıt kocaman gözlerini yuvarladı. Çok isterdim ama civcivlerim yumurtadan çıkana kadar yumurtalarımın üzerinde oturmalıyım dedi.
Ana ben de.
Değiştir bakalım. Tırmık bir ses daha duydu. Dıgıdık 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 dıgıdık. Kim öyle ses çıkarır anneciğim?
At.
Evet. Bu ses çiftliğin en hızlı koşan atı Küheylan'a aitti. Tırmığı görünce koşmayı bırakan Küheylan, Tırmığa merhaba dedi.
Köy, Köylan mı?
Evet, atın ismi Küheylan'mış.
Çok komikmiş.
Çok mu komik?
<laughs>
Tırmık heyecanla birlikte koşup oynayalım mı Küheylan dedi. Kühe, Küheylan kocaman gözleriyle Tırmık'a gülümsedi.
Keylan. Keylan.
Haydi koşalım, bayılırım koşmaya dedi. Böylece Tırmık gün boyu çiftlikte koşup oynayacağı arkadaşını bulmuştu.
At. At.
Evet, ee, Arya'cığım sen şimdi sevimli Tırmık olmak ister misin?
Ya evet.
Hadi ol bakalım. Ama bir saniye, bu maske, bunu takacaksın.
Ha.
Evet, sevimli Tırmık ol bakalım. İnanmıyorum, sen sevimli Tırmık mı oldun? Küheylan olmak ister misin at?
Evet.
Hadi çevir bakalım sayfayı.
O nasıl olacak?
Aa, Küheylan'ın arkası yokmuş. O zaman sen gıt gıt gıdak tavuk, yumurtam sıcak tavuk ol.
Tavuk.
Gıt gıt gıdaklar ya.
Kıt gıdak, kıt kıt gıdak, yumurtam sıcak.
Evet. Şimdi benim anlat benim okuduğumu. Heh.
Anne köpek olmak istiyorum.
Peki köpek de ol bakalım.
Av, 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 av.
Oy. Oy, köpek oldu benim kızım. Şimdi benim okuduğum kitabı sen de arkadaşlarına anlatmak ister misin?
Anne ben bilmiyorum.
Sen bilmiyor musun? Aslında biliyorsun ama sen e, bu ilk videomuz olduğu için biraz heyecanlı olabilirsin. O yüzden çok fazla konuşmuyorsun bence, değil mi?
Aynen. O zaman arkadaşlarımızla vedalaşalım mı anneciğim? Evet.
Yani benim kendi arkadaşlarım.
Evet.
Alina, Zeynep, Elif.
Zeynep, Elif.
O erkek arkadaşlarımla buluşmak istemiyorum çünkü onlar erkek.
Ha, duydunuz değil mi?
Ben kızlarla.
Erkek arkadaşlarıyla buluşmak istemiyormuş çünkü onlar erkekmiş.
Ama ben yani bir erkek, iki tane erkek arkadaşımla buluşmak istiyorum. Adı da Kıvanç Mehmet Kan.
Kimler? Tamam.
Bir de Erman.
Kı Kıvanç, Mehmet Kaan ve Erman duyuyorsunuz değil mi? Arya sizinle buluşmak istiyormuş. Kahve içmek istiyormuş. Arkadaşlarına el sallamak ister misin?
Evet.
Kanalımıza
Abone olmayı unutmayın.